Alo.
Ali Bey iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nden arıyorum.
Nereden?
Fenerbahçe Spor Kulübü.
Fenerbahçe.
Evet, Fenerbahçe Spor Kulübü.
Buyurun.
İsmim Hakan Aziz.
Hakan.
Evet, ismim Hakan.
Buyurun Hakan Bey.
Şimdi elimize bir ee, video ulaştı. Siz arkadaş ortamında, siz Fenerbahçelisiniz, doğru mu?
Tabii tabii Fenerliyim ben.
Elimize bir video ulaştı.
Ne videosu be ya?
Siz arkadaşlarınızla Fenerbahçe'yi konuşurken efendim Fenerbahçe'nin geçen seneki haline çok küfür etmişsiniz.
Ne zaman be?
Geçen sene.
Maçları izlerken mi?
Maçları izlerken maçlardan sonra bir arkadaşınız vasıtasıyla bize bir video geldi. Alo.
Ben maça gitmedim geçen sene be ya.
Yok, stat'tan bahsetmiyorum. Fenerbahçe'yi küfür ettiğiniz videolar var efendim, gizli çekim.
Ben Fenerliyim zaten, ben Fener'den neden? Bu Fenerliyim ben de.
Biliyorum Fenerbahçeli olduğunuzu. Fakat Fenerbahçe'yi kötü oynadığı için küfür...
Ben daha bak, ben daha bir saat önce maçtan geldim. Kahvede maçı izledim.
Biliyorum beyefendi, Fenerbahçe'ye geçen sene küfür etmişsiniz. Bunların oynayacağı topu sikeyim.
He, geçen sene süzdüm biraz ama ama oynadılar geçen sene.
Anladım. Şimdi beyefendi, Fenerbahçe'miz yayın ihlali durumunda spor kulübü olarak size e, yüz elli bin T L'lik dava açmış durumda.
Ananı sikeyim. Kaç para?
yüz elli bin T L.
Ben zaten Fenerliyim, neden ödeyeyim para?
Beyefendi, bu video internete sızdırılmış. İnternette çok tıklanıyor şu anda ve Fenerbahçe özellikle İslam Slimani'ye çok küfür etmişsiniz.
Kime?
İslam Slimani.
O kim be?
Forvet.
Geçen seneki.
Evet.
Ve o amcık kızanını sorma amına kodum. Kel kafalısını aldık onu anasını sikeyim. Onun ayağının pergelini sikeyim ben. O iki yolladık onu kakaladık başkalarına amına kodum kızanı. Geçen sene amına kodumu ben ne bardak bıraktım evde ne amcık o kızan be.
Bakın beyefendi, hala küfür ediyorsunuz.
Ama siz duymuyor musunuz onları hiç maçtan sonra be amcık demiyor musunuz? Gol atamadı geçen sene bir tane bile. Ama bak bu seneki yarma gibi kızan nasıl? Dolu dolu sokuyor amına kodumu.
Beyefendi. Beyefendi bakın hala küfür ediyorsunuz.
Etmiyorum ben küfür. Geçen seneki amcık kızanı bizi bitirdi. Nereden baksan şeye düşecektik. Alt ligine düşecektik amına kodum kızanı yüzünden. Aldık forvetli amına kodumu. Ama bak çok fena.
Ali Bey.
Senekini izledim bugün. Hakan. Alo.
Geliyor mu?
Ali Bey. Bakın hala küfür etmeye devam ediyorsunuz.
Ben söylüyorum, ben Fenerbahçe. Zaten senden daha çok Fenerbahçe.
Benden daha çok Fenerbahçeli olamazsınız. Ben aynı zamanda çalışanım. Ee, bakın.
Beni de, beni de aldı işte, ben de çok.
Bakın Ali Bey, şu anda yüz elli bin T L'lik bir dava açılmış size. Siz koskoca Fenerbahçe Spor Kulübü'ne küfür ediyorsunuz.
Hakan Bey, ben Fenerbahçe. Geçen seneki o ben var diye bir tane kel kafa.
Silimani.
Ona sövdüm ben.
Bakın Ali Bey.
Herkes ona sövüyor. Ben, bana neden para istiyor?
Bakın Ali Bey, spor yasası var. altmış iki yirmi iki duydunuz mu?
Başları kahvede başka bir
altmış iki yirmi iki diye spor yasamız var.
şey.
Buna göre Fenerbahçe ve sizin şu anda videoya çekilmiş biraz, biraz da şiveli konuşuyorsunuz. Konuşmanız da biraz sempatik geliyor insanlara. Böyle bir video internette dolaşıyor ve şu an yüz binler tıklamış bu videoya.
Ben, ben video çekmiyorum ben kimseye, ben televizyonla benim işim yok, ben maçı izliyorum sadece orada.
Arkadaşınız gizli olarak çekmiş sizi.
Kim çekmiş beni be?
Bir saniye. Ya arkadaşlar nasıl az ya? Bak burada bir şey var. Biri... Bir saniye dur. Çok kısa bekletiyorum sizi. Bir saniye.
Telefonda işte.
Ses nasıl az ya?
Yok.
Ses nasıl az?
Alo.
Ali Bey sesiniz çok az geliyor. Biraz yükseltebilir miyiz ses tonunu?
Alo.
Evet şu an gayet iyi.
Ha, geliyor mu şimdi?
Şimdi geliyor.
Hakan Bey bu şey ne be bu?
Şimdi Ali Bey. <clears throat> Beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum ben, dinliyorum sizi.
Şimdi bu yüz elli bin T L'lik Ali Koç tarafından bir dava açıldı size. Kulübe hakaret.
Aa, ama ben Fenerli bir zaten ben Fenerli bir insanım. Bana savaşıyorum. Galatasaraylı'ysa hep küfür ediyorlar zaten. Ben Fenerbahçe'nin kendisini sen benimle nasıl konuşuyorsun?
Bakın. Siz...
Herkes sövüyor. Takımımızda ben onlara sövenlere de sövüyorum. Amcık sen nasıl konuşuyorsun Fener'le?
Anlıyorum fakat sizin videon, videonuz internete sızmış.
Adam, adam.
Ama bak şimdi anlamıyorsun sen beni ki ben anlatamıyorum sana.
Dinliyorum buyurun.
Ben diyorum Fenerbahçe'ye küfür etmiyorum. Bak Fenerbahçe takımına işte zararı olan insanlara sürdüm hep. O forvette oynayan amcık vardı bir tane. Ona küfür ediyordum.
Evet.
Tabii hep böyle insanlara sürdüm ben.
Tamam, sizi beş dakika sonra arıyoruz o zaman.
Aldık bir tane çingene kaleci, ona da çok küfür ettim.
Kameni'den mi bahsediyoruz?
Bir tane çingen vardı ya kalede.
Tamam, beş dakika sonra sizi arıyorum, bir kulüple görüşme yapayım.
Ya ben bana şeyi bağla, ben başkana anlatayım kendimi.
Tamam, Ali Koç'la bir görüşme yapayım.
Ben görüşmek istiyorum yani Fenerbahçe.
Müsaitse kendisi bir bağlayalım.
Ben Edirne'de Fenerbahçeliler Derneği'ne üyeydim hatta.
Tamam, bir Ali Koç'u ben arayayım. Müsaitse sizi Ali Koç arasın.
Benim adım da Ali zaten, ben o, anlaşacağız biz onunla.
Tamam. Tamamdır.
Ha, bekliyorum arasın başkan.
Tamam. beş dakika sonra.
Tamam Hakan Bey.
İyi günler, Ali Bey'le mi görüşüyorum?
İyi günler, buyurun.
Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Ali Başkanı Ali Koç.
Evet başkanım merhaba.
Nasılsınız Ali Bey, iyi misiniz? Kusura bakmayın, biraz, biraz yorgunum.
Başkanım siz nasılsınız?
Ee,
Oo, başkan adam.
anladım. Ee, şimdi Ali kardeşim beni Hakan Bey aradı.
Tamam. Evet, evet. Biz konuştuk demin Hakan Bey'le.
Size yüz elli bin T L'lik bir davamız var.
Ama şimdi başkanım bir şey anlatacağım şimdi. Ama ben Fenerbahçeliyim zaten.
Evet.
Hem de çok koyu Fenerliyimdir ben hani.
Evet.
Her maçını izlerim.
Evet.
E öyle küfürlü video çektim ama ben çekmedim öyle bir şey.
Evet.
E biri paylaşmış bir televizyonlarda.
Evet.
Ama ben yani Fenerbahçe'ye küfür etmiyorum.
Ee, şimdi güzel kardeşim kusura bakma, bir transfer görüşmesindeydim. Ee,
Evet, yeni, yeni topçu.
yeni topçu görüşmeleri var. Güzel kardeşim, şimdi baktığımız zaman e, altmış iki yirmi iki diye bir spor yasası var. E, bugüne kadar on kişiden, bugün itibariyle internette videoları sızmış on kişiden e, biz cezayı aldık. Bugün sizin videonuzu da internette denk geldik. yüz elli bin T L'lik bir ödemeniz var. Yani dava açılacak size. Hüküm ne karar verirse ona göre.
Ama ama başkanım ben şey yapmıyorum, ben de öyle bir şey yapmadım ben. Ama yani takıma sövmeyeyim ki ben şimdi başkanım, siz de yani biz Fenerbahçe'nin taraftarıyız yani şimdi burada. Kaç senedir maçlarını izliyoruz, kahvede hep destek oluyoruz yani.
Anlıyorum güzel kardeşim.
E, diğer takımlar hep küfür ediyor bize, gidip onlardan para almıyoruz.
Bizim bu konuda
Neden bizden alıyorsunuz yani şimdi? Ben bunu anlamıyorum.
diğer takım taraftarının ettiği küfür ayrı. Bizim kendi taraftarımızın bünyesi.
Ben ben takıma küfür etmiyorum ki. Geçen sene almışım bir tane kel kafalı.
Forvet'te kızan bir tane gol atamıyor. Sen bile sövmüşsündür başkanım şimdi o adama. İçinden sürmüşsündür yani. E ama şimdi ben kendim bir şey yapmadım. Ben maç izlerken o heyecanla sürmüşümdür tabii, gol kaçırıyor. Diyorum senin bacağını sikeyim, nasıl vurdun o topa?
Güzel kardeşim, e, karşında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı var. Konuşmalarına biraz dikkat et.
Tamam da ben şimdi ben Fenerbahçe başkanı da Fenerbahçe başkanı Fenerbahçe'den ben hayatımda zaten yüz elli milyar parayı görmemişim.
Sen küfürbaz Ali değil misin?
Yok ben kokoreççi alayım ben be. Ben kokoreççi dükkanı işleten bir tane adamım. Dükkan bile değil.
Senin lakabın küfürbaz Ali değil mi?
Yok öyle bir şey yok be. Başkanım yani yanlış anlıyorsunuz bizi çok.
Anladım, anladım.
Ben daha bugünkü maçı bile seyrettim. Bugün nasıl ama bizim forvet nasıl çok fenalık bir kızan almışız.
Vedat'tan mı bahsediyorsun?
Tabii tabii o çok fena ama. Boyu posu yerinde vallahi soktuğunu oturtuyor vallahi kaleci.
Bana bak, bana bak, bana, bana bak, bana, bana bak, bana. Bu parayı ya yatırırsın, tamam mı? Ya da Vedat Muriç'e senin götünü siktiririm.
Başkanım ama nasıl konuşuyorsunuz? Biz taraftarız burada, bizim götümüzü sikmeye çalışıyorsunuz. Siz taraftarlarınıza böyle mi yapıyorsunuz?
Sen bu konuşmayı kayıt altına alıyor musun? Ha?
Telefonda konuşuyoruz işte.
Kayıt altına alıyor musun?
Nasıl şey o ben anlayamadım.
Tamam, almıyorsun. Senin geçmişini sikerim bak. Benim sakın
Başkanım neden sövüyorsunuz bize? Biz Fenerbahçeliyiz bak, ağzımızı bozmuyoruz saygıdan ama.
senin gibi Fenerbahçeli'nin de ta götüne koyayım.
Senin amcanı sikeyim geldin amına kodum bir şey yapacağım diye geçen sene kümeye düşürüyordun ya takımı. Şimdi bize sövüyorsun amına kodum, almışsın teneke teneke topçuları. Bacağı yok ipnelerin amına kodum, o top oynattırıyor. İki tane maç yendi şimdi götür mü kalktı bana küfür ediyorsun. Başkan diyoruz ama bak. Bana küfür edemezsin sen be, sen kimsin amına kodum?
Ananı sikeyim. Alo. Alo. Sen duyuyor musun Ali kardeşimini?
Buyurun. Duyuyorum.
Alo.
Duyuyorum.
Senin amına koyarım, tezgahını da dağıtırım.
Ya şimdi sen nasıl konuşuyorsun benimle başkanım, bak ben bir şey demiyorum burada. Sövüyorsun bak.
Sen ne diyorsun lan, yok geçen sene takımı küme düşürüyordum falan.
E, düşürüyoruz.
Kim düşürüyordu? Ben mi oynadım topu?
E ben mi oynuyorum topu? Bana da benden neden para alıyorsun şimdi?
Nasıl senden neden para alıyorum?
Ben zaten yüz elli milyarı hayatımda görmemişim bir yerde.
Kardeş, senin göndereceğin yüz elli bin lirayla zaten transfer yapacağız.
Başkanım topçu alacağınız da ben nereden bulayım yüz elli milyar parayı şimdi ben be?
Ya nereden ananın amından bulursan bul.
Bak sövüyorsun başkan diyorum bak sana şimdi sikeceğim ama başkanlığında senin de amına kodum ha.
Ali kardeş.
Ya sikeyim Ali kardeşini şimdi bana küfür ediyorsun burada, sen nasıl başkansın be?
Senin adın Ali.
Kafa mı buluyorsun sen bende amına kodum kızı?
Amına kodumun kızanı mı?
Tabii şaka mı yapıyorsunuz bana? Ali Koç beni arayacak, bana küfür edecek ha amcaya bak.
Ne şey? Kardeş, sen dalga mı geçiyorsun? Karşında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç var.
E Ali Koç vardı bizi sikmeye mi var Ali Koç amına kodum küfür ediyor bana sabahtan beri.
Tamam, sen bu yüz elli bin lirayı gönderiyor musun?
Ya nereden göndereyim ben sana yüz elli milyar be ya?
Ben o parayı sike sike alacağım senden.
Ya nasıl alıyorsan al, nereden çıkaracaksın alacağım, benim götümü satsan yüz elli milyonu bulama. Konuşamıyorum da bak. Siz şaka yapıyorsunuz gene ama polise şikayet edeceğim bu sefer.
Kardeş, istiyorsan polis de vereyim sana. Ben Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Kimseyi de inandırma gibi bir zorunluluğum yok.
Ya başkan sen amına kodum neden küfür ediyorsun bana?
Sen neden küfür ediyorsun? Yok küme düşürüyordun falan filan.
Ben siz sövdükten sonra sövdüm.
Yalnız yeni bir transfer alıyoruz.
Kimi alıyorsun?
Panamalı.
Nereli? Nereden alıyorsun?
Panama, Panama.
O nasıl takım ben hiç duymadım ben.
Pandanın panı, ananın amı.
Heh amına kodum kız ananı ananı sikeyim hepinizi. Sen şaka yapıyorsun ananın amını sikeyim ben seni.
Alo.
Sen kimsin be? Seni var şikayet ediyorum şimdi. Kapat amına kodum polisi arıyorum.
Aramazsana. <laughs> Kapattı.